Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste buyura ki, Cenab-ı Hak sizin e, urbalarınızğa, dış görünüşüne, ha, sizin vücudunuzga qaramaz. Yani Cenab-ı Hak bizni vücudumuzga, kiygen urbalarımızga qaramaz. Nege qarar? Nege qarar Cenab-ı Hak? Kalbinizge qarar. Bir de yeter mi kalp? Şimdi kim dedi amel? Kalbinizge bir de amelinizge qarar. Neşin? Şimdi herkesin sorsan herkesin kalbi tertemiz, bembeyaz, pamuk. Men dey, menim kalbim bembeyaz. Men dey, hiçbir namaz kılmayım ama kalbim bembeyaz. İçki içemem ama kalbim bembeyaz. Yalan aytamam ama kalbim bembeyaz. Yani birevge sorasan kalbin kara mı dep, kimse kalbim kara demez.
Birev aytmaycaq. Bem-beyaz.
Ama Cenab-ı Hak e, Kur'an-ı Kerim'de bizge bunu beyan ete. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ha, amenu ve amilu, ve amel işlegenler. Sade laf cetmez. Lafqa hep, hepimiz ustamız. Kimge sorasan en imanlı o, en köp namaz kılgan o, en ha? Ama iman, men iman ettim cetmi. Cenab-ı Hak imandan sonra amel de soray. O yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? İnna Allah la yanzuru ila suvarikum ve la ecsadikum. Velakin kulubikum ve a'malikum. Kalbinizge ve amelinizge. Kalbinizge karar degen bolsa, men iman ettim ya Rab, yeterli edi. Ama amel var mı? Yok. Amel bolmasa işin zor. Demek ki bunda da bir eksiklik var. Bir kopukluk var. Neşin? İman kalpke yerleşti mi? Amelni tıpkı motor gibi. Amelni hemen çalıştırır. İman kalpke yerleşti mi? Hemen amel de gelir. Yok, ben iman ettim ama ben namaz kılmayacağım. Yok, o iman tu. Ben iman ettim ama oraza tutmayma. Yok, o iman tu. Yani hasta kişiler hariç şimdi. Bazı kişiler oraza tutamaz belki. Biz onlarını bahsetmiyoruz.
Probleması bar aşağıda.
Ee, ben Müslüman mı ama acılık etmeyeceğim. Olmaz, o görevin. Ben Müslüman mı ama biraz e, kıs, kıskanırım ben, ben para vermem, zekat vermem, sadaka vermem. Sadakasız Müslüman mı? Zekatsız Müslüman mı? Olmaz. Bunlar hepsi birdir. O yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste gayet güzel bir şekilde Bizlerge bildire. Yani hiçbir insan, hepimiz qaranız, en güzel elbiseni kiymeye qararsın her vaqıt. En temiz urbanı kiymeye qararsın. Terakay bir yer lekelendi mi, hemen kapatırsın. Ha? Betine bir şey çıktı mı hemen doktora ketersin. Tamam mı? Boyalarsın, moyalarsın. Ha? Belli bolmasın, körmesinler. Bir ayıbım bar, körmesin dep elimizden ne kelse onu yaparmız.
Kim körecek hocam?
Tamam mı? Elimizden ne kelse onu yaparmız. Biz insanlar ondaymız. Ama kalbimizni cekirkli, bakırklay, boşma dey, bir şey yok dey. Ameller, amel defteri ha, tozlanğan, bir şey yazılmay. Avuzı yok bakırmağa. O yüzden insan qatıp bir vücuduman, elbisesimen, ha, kiygen urbasıman meşguliyet gösterse Allah'ın ha, Allah'ın bizge bildirgen ibadetlerine de meşguliyet göstermek zorunda. Çünkü onlar bir bütündür. Qaranız, tek kanatlı kuş uçar mı? Uçmaz. Biz de iman ettik dedim mi? Kurtulamayız. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak ne diyor? Kâletil a'rabu amennâ. Araplar amennâ, iman ettik dediler. Ne diyor Cenab-ı Hak? Kul, ey Muhammed sen onlara de ki lem tu'minu, iman etmediniz. Velakin kulu eslemna. Ancak biz Müslüman olduk deniz. Biz Müslüman olduk, biz teslim olduk ama iman ettik demeniz diye. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْاِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ. İman ta kalbinizge kirmedi, yerleşmedi. İman ta kalbinizge henüz yerleşmedi. Münafıklar hepsi iman ettik diyorlar, doğru mu? Bütün münafıklar onday der. Peygamber Efendimiz'e gelip Ya Resulallah iman ettik diye dediler. Ama Peygamberimizden ayrılğaman hemen plakanı avuşturalar. Deniştireler hemen. Müslümanların katına gelgende ya Allah diye bilmem ne diye iman ettik diye. Kafirlerin işte müşriklerin katına barganda onlarla beraber bir bolalar. Biz diye Müslümanlarla dalga geçemiz.
Hmm.
Cenab-ı Hak da Kur'an-ı Kerim'de qarangız, Kur'an'ı aşkaman Fatiha'dan sonra neni anlata bizge Cenab-ı Hak? İnsan kısımları. Bir, huden lil muttaqin. Muttakinler. İnnellezine keferu. Kafirler. Huden lil muttaqin. Ha, muttakinlerini anlata Cenab-ı Hak üç ayette. İnnellezine keferu sevaun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Hatemallahu ala kulubihim ve ala semihim ve ala absarihim gışavetun ve lehum azabun. Ha?
Allah bilecek.
İki ayette kafirlerini anlata. Ondan sonra ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahir ma hum bimu'minun yuhadi'unallaha vellezine amenu ve ma yahda'une illa enfusehum. on üç ayette münafıklarını anlata Cenab-ı Hak. Kur'an aşkaman.
Bakara suresinin birinci suresi.
Bakara suresinde üç tane sınıf insanını anlata Cenab-ı Hak. Dünyada insanlar üç tanedir. Beyaz iman etkenler. Kara iman etken etmegenler. Bir de gri var.
Gri.
Gri münafık. Hem mında hem mında.
Gri. Gri soy.
Unde pui acolo se întinde. Münafıklar Cenab-ı Hak on üç ayette onlarını sıfatlarını açıklay bizge. Ayrıca son cüzlerde Münafıkun, El Munafikun suresi var. Surenin adı Munafikun. Münafıklar. Peygamber Efendimizin zamanında bilesiniz, Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret etkemen münafık yok. Neşin? Menfaatleri yok. Münafık ne zaman çıkar? Mekke'de on üç sene boyunca bir münafık yok. Neşin? Menfaatleri yok. E, Peygamberin katına varıp da katacaksın. Eziyet, işkence, ha? Şamar açacaksın, tep, tepme, tepmeleyecekler, bilmem ne edecekler. İman e, etip yani Peygamberimize yaklaşmalar. Medine'ye hicret etken son Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sene münafıklar yok. Karadılar ki Peygamber Efendimiz işte Bedir Savaşı'nda savaştılar. Ganimet aldılar. Ha, pradă de război. Hemen münafıklar ortaya çıktı. Ha, arıyor eken be, para var. Biz de ketik. Biz de ketik Muhammed'ke. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ha, onun katına barsan kazanacaksın. İnsanlar ondaydır. Bu dünyada da biz bizde var bir e, nifaklık. Bir zenginini görgende hemen katına yapışırsın. Bir fakirini görgende kovalarsın katından. Ket. Ket dersin. O bu kareden sana payda gelir. Gelir yardım eder. Kemben taşır. Bir şey eder. Yani belki parası yoktur. Ama insan insandır. Sana insanlığın gösterir. Zengin katına yapışırsın. Ha? Hem kemberini taşırsın, hem hizmetini yaparsın, bir kuruş da vermez. Sen beş sene, on sene onun katına yapışıp yürersin. Belki ha, bir kısmet çıkar dep. O yüzden Cenab-ı Hak bunu Kur'an-ı Kerim'de bizge insan türlerini, insan çeşitlerini bildire. Ve bizlerge sanki Kur'an'ı aç hemen bunu okuganda baştan ey iman edenler, ey Müslümanlar, sizge bir sınıf seçiniz. Ya beyaz, ya kara, ya da gri. Sayla. Beyaz sayladın mı cennet senin. Kara sayladın mı Allah kalbin mühürler. Ha? Hatem ala kulubihim ve ala sem'ihim. Kulakların ve ala ebsarihim gişave. Gözlerinde de perde vardı.
Ve lehum azabun azim. Ve onlara bek balaban bir azap vardır. O yüzden Cenab-ı Hak Kur'an'ı aşkaman Müslüman onu okuganda gayet ibret alacak bir şekilde okuyacak. Çünkü bizge seç diye Cenab-ı Hak baştan ya Müslüman bol, müttakin, ya kafir bol, iman etme ya da münafık bol. Müslümanlar mı Müslüman, kafirler mi kafir.
Hmm.
Bir elimde kadeh, bir elimde Kur'an, ne tam kafir, ne tam Müslüman diye. Değil mi? Bir elimde kadeh, bir elimde Kur'an. Kadeh demek içki.
E, olmaz bir hocam be. Kademi Kur'an'ı ya birisi ya birisi.
Su hocam. Sudur hocam. Su, su.
Ekevini de qatlı qatma.
No, ona eski bir şair anlata.
Ne canım?
Bir elimde kadeh di, içki, diğer elimde Kur'an. Ne tam kafir, ne tam Müslüman. Ne kafir ma ne Müslüman. Yani durumga göre. Durumga göre. O yüzden bir insan doğru yolunu seçmeli, seçken sonunda bu yolda kalmalı. Yok, arkadaşlar geldi, içki şeyler, haydi ben de onlarla işeyim. Hay komşular geldiler, kahve iş yatırmız. Gıybet kaynay, o şey kaynay, haydi biz de kaynatayık onu. Madem şeyte. Bütün insanlar bonda ete desen olmaz. Biz ne dedik? Biz ne örneğimiz? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün insanlar yalan ayttı mı? Sen de yalan ayttın mı? Kurtulamazsın. Ya Rabbi ne diyeceksin ahirette? Hepsi yalancı. Ben de onlarla beraber yalan ettim. Olur mu? Olmaz. Olmaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kelse, korse halimizni
Oy.
kaç Müslüman var Peygamberimizni iyilerini almaya utanırlar. Qayda tıkacaksan? Sufra ceridi balaban bar. Her türlü işke. Allah korusun. O yüzden Cenab-ı Hakk'ın yolunu tuttun mu bu yol temizdir.
Dar care e mai günah? Să bei alcool sau să faci gıybet?
Toate la fel de günah.
Eu zic că gıybet e mai și. Ești în desen că zice acolo că hollernden aici la ışkı ce zice?
Toate tırı her şeyine şimdi Cenab-ı Hak bir şeyini haram kıldı mı?
Haram, haram, normal.
Haram kıldı mı hepsi aşağı yukarı
De gri vorbesc și de alb și de <laughs> gri ăsta.
hepsi birdir aşağı yukarı. Ama gıybete de bunlar hepsi nedir? Ee, içki içkende eğer zararın sağa bolsa o zaman günahı da azdır.
O șec. Sale nefes. Așa.
Ama içki içkensin, ballarını da köteklesen, apakayını da köteklesen, komşunu da soksen, bilmem o zaman
Gıybet. Hai să zicem că nu. Ama gıybette,
gıybette zaten başkasının hakkında konuşasın.
păi și iftira și asta.
Başkasının hakkını alasın. O yüzden günahlar şige göredir. Yani zararına göre Zararına göre günahın da şişse koptur.
Câte afectezi, câte persoane Afectez.
Yüge koptur. O yüzden kişkene günah, balaban günah diler. Ya di bu kişkene günah.
Yok, biz işke işke deymiz ama bir yandan da gıybet înflorește.
Ulemal. Oho, oho.
Înțelegeți? Onu diyeyim yani, adică gıybetini de unutmayık.
Şimdi domuz haram diler ama ışkı da aynı domuz gibi. Işkı işi ama domuz haram diye yaşamayma diye. E, ışkı da aynı haram.
Păi da, da, Türkiye'de era bir reportaj acum vreo doi ani, şey, senenin sonunda loto ne diler şuna?
Gıybet de haram. Ee, ya nasip.
Loto.
Tamam.
Câștig. Zice, hai că e haram. Adică e ca și cum mănânci o și domuzetă. Yok yok, bo, adică câștigă, bo para, <laughs> domuzetă tot.
O da aynı. Hepsi aynı ama anlamak çünkü e, ulemalara sorganlar ya e, işte günahlar bilirsiniz Cenab-ı Hak kebair diye balaban günahlar, kişkene günahlar. Günahlığın kişkeneligine, balabanlığına bakma diye. Kimge karşı isyan ettin ona kara diye.
Exact. Kaç kişini yaraladın.
Sen kimge Allah'a karşı isyan ettin. Allah'ın bir kanununu ayağın altında çiğnedin. Ondan sonra buna da başka insanların hakkını da geçti. Yani ben içki içsem yirmi sene otuz sene sadece özüme zararı olur. Ahirette belki Cenab-ı Hak affeder. Ama ben başkasının hakkında gıybet etken bolsam Cenab-ı Hak ahirette affetmez. Bar der. Ana, kimin hakkında, hakkında konuştun? Damla Leman hakkında konuştun. Bar, konuş, hallet.
Bir de kul hakkına da kirgen bolsan,
Kul hakkı, otomat kul hakkı. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gıybet konusunda ne diyor? Soraylar, e, Peygamberimiz ayta, kim bir kardeşini süymegen bir vasıfman vasıflandırsa, yani onu e, süymegen bir, bir meselesin, yani mesela desin topal, e, e, ne bileyim, balaban başlı, kepçe kulaklı, bilmem ne. Ama adam hoşlanmayayım ondan. Hoşuna gitmiyor. Aytma onday dep. O zaman gıybet olur diye Peygamber Efendimiz. Sahabeler soruyor, ya Resulallah, ya da di mesela falan bek yalancı. Ya Resulallah di, eğer o vasıf o insanda bolsa, fiilen o yalancı bolsa, kepçe kulaklı bolsa, gıybet olur mu diye. İşte bu gıybet olur diye Peygamber Efendimiz. Çünkü o yalancı dersen, o yalancı bolsa gıybettir. Yalancı bolmasa iftiradır. O da gıybetten daha tehlikelidir. Yani her halde kurtulmak yok. Bir insanın hakkında ayıp, yani onun hoşlanmadığı bir şeyini konuştun mu o gıybet sayılır. O yüzden günah işlegende günahın küçkenegi balabanlığı bolmaz. Peygamber Efendimiz hadiste ne buyura? İnsan bir günah işlegende Cenab-ı Hak kalbine bir bir nokta Bir nokta salır. Ta ki o noktalar, günahlar kalbini komple sarar. O da bugün okudum. Kella bel rane ala kulubihim. Kalplerine ran sardı. Her tarafı sardı. O kalp artık taş gibi. Ne merhamet kalır o kalpte, ne iman kalır, ne sevgi kalır, ne saygı kalır, bir şey kalmaz. Onda insanlar var. Ne için? İşte onlar bunlardan mahrum oldu. Günah işleye, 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 işleye taş haline gelir yürek. O zaman da işi bitti. O yüzden Cenab-ı Hak Peygamber Efendimizin e, buyurgan hadisinde ne diyor? Cenab-ı Hak sizin kiygen urbalarınız Nike eken, Adidas eken, bilmem ne eken, e,
Firma.
firma eken, firmato eken, sekiz milyon eken, on milyon eken, oğa qaramaz. Cenab-ı Hak sizin vücudunuz ha, salağa kettin, şişirgesin müşklerin, ha, bilmem ne etken, e, azirlengensin, e, bilmem boyalangansın, oğa da qaramaz Cenab-ı Hak.
Fu, ne kerek o? <laughs>
Nege qarar? Kalbine ve ameline.
Ay Allah'ım.
Kalbımızge ve amelımızge qarar. Peygamber Efendimiz sahabelerden Abdullah ibn Mesud var. Abdullah ibn Mesud kıska, kişkene, bir buçuk metrelik ancak. Zayıf, ha? Zayıf ve şirkin bir gün terekke tırmanganda ayağını koreler. İncecik. Kuleler.
Ne?
Sahabeler. Abdullah ibn Mesud'a kuleler. İncecik ayakları. Bu ayaklar dikkat taşıyor seni. Peygamber Efendimiz ne diyor sahabelerge? Siz bu insana kulesiniz ama bu ahirette Allah'ın mizanında Uhud dağından daha daha ağır şoger.
Yüksek.
Bir buçuk metre. Ha? Cüce dersin körgende belki. Ama bugün biz mında ha? Biz mında Hanife, Hanefi mezhebin e, e, tabi olamız deymiz. Hanefi mezhebin imamlarından Abdullah ibn Mesud'dur. Kışkene beş para vermezsin. Ama Allah'ın indinde avur şoger. O yüzden Cenab-ı Hak bizim kalbimizge, amelımızge karar. Peygamber Efendimiz sahabelerinden var bir tane. Şirkin. Her kötü vasıf var sahabede. Anlatarlar hadiste de. Neyse. Sahabe bolğan için saygımdan dolayı zikretmek istemiyorum. Ama şirkin bir sahabe. Peygamber Efendimiz diyor. Ey Cüleybib, ne için üylenmedin diyor. Ya Resulallah diyor. Kim, kim verir bana kız diyor.
<laughs> Zavallı.
Halime kor. Halime kara. Para yok, güzellik yok, vücut yok, bir şey yok.
Zavallı.
Ket falan ige di, üylendirsinler seni.
Barıp kapığa uğra. Selamun aleyküm, beni Peygamber Efendimiz ciberdi. Yülenmeye kız, e, yülendirecek. Yani verecek kızınız bari bilmem ne. Babası nenesi kızın babası şığa. Nenesi soray kim o kim o? Cüleybib. Hu di.
Gerekmiyor.
Hasret edik mi di? Başkası tabılmadı mı di? Koskoca şehirde kızını tab talep edecek başkası tabılmadı mı di?
Zaman.
Kızı şığa inşinden dedi. Ey nene baba di. Utanmaysınız mı di? Peygamber Efendimiz cibergen bu insanını di.
Vay, qara qızğa ne terbiyeli.
Katıp da Peygamber Efendimizin cibergen bir insanı reddedersiniz di. Hayatını ha, boman bir edecek kız konuşa buna.
Vay, Gel yukarıdan kelgen de haydi.
Neşin emir peygamberden kelgen.
Și creația de la Allah, hocam. Cine n-ar vrea
Elbet.
Da herkes güzel bolma.
fotomodel șaizeci nouăzeci? E?
Elbet ama işte
Allah'ın creaţiya.
Cenab-ı Hak insanların ona çeşit çeşit e,
Karakterini qarasın, nu
Onda hocam, onda
evet bu
frumusețea.
Allah'a
bu kişi yülene ondan sonra yülengen keşesinde de e, rahmetli bola. Cihad haketi rahmetli bola. Diyeceğimiz yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem etrafında sahabelerge ya şirkin eke, ya şunda eke, ya bunda eke biz ne diyemiz?
Hmm.
O kokuysun, o bilmem ne. Belki o kokugan insan Allah'ın huzurunda senin parfümünden daha beş kat, bin kat daha ağır. Peygamber Efendimizin camisinde temizlik yapan bir kadın var iken. Bir köle, kadın.
Qara.
Kara.
Negresi. Bizde o da var. Ana o qara eken, beyaz eken.
He, nao kara, nao beyaz da. Barıp Peygamber Efendimizin camisini devamlı temizliği eken bu apakay. Bir gün kele Peygamber Efendimiz camige diye falan kadını görmedim diye birkaç gündür. Ya Resulallah oldu ketti diye. Oldu diler. Niçin haber etmediniz diye Peygamber Efendimiz.
Vay
Zannederler ki ya Peygamber
Bir köle işin.
bir koleşin. Barıp Peygamber Efendimiz kabrinde cenaze namazını kılar.
Vay zavallı.
Asta e peygamber.
Allah'ın iyine hizmet eden bir insan, onun şekline karamayacaksın.
Hmm, o kadar hizmet etken.
Allah'ın iyinde hizmet etken bir insan, insanların rahat rahat sen gelip namaz kılganda Allahu Ekber, ha, cer temiz, pırıl pırıl.
Aha.
Herkes temiz bolsun diye, temiz bolsun diye. Birisi gelip de temizlemiyor. O apakay çıkıp temizlegen.
Zavallı Allah kişisi.
Belki hepimiz beş para vermemiz o apakayga ama Allah beş para tuva, beş bin para verir. Bilal Habeşi kapkara, simsiyah.
Qayda ezan bere?
Simsiyah ama Kabe'ye Hazreti Ebu Bekir'in ve Hazreti Ömer'in omuzuna ayağın basıp Kabe'nin üstüne minip.
Oy.
Ayağın Kabe üstüne mine ezan bere.
Dar și ăsta, hocam, COVID'de, ăla care îngrijește Kabe'ul, măturătorul, brozine tek başına ne kadar kısmetli kişi dep ayttı da televizorda Türklerde e, ratna tavaf yaptı.
Ratın.
Ne kadar da kısmet, ne kadar da şey Allah'ın yolunda iken bu kişi dep.
İşte Allah yolunda
Biz işte gândești că e un măturător. Biz bir yaktan para ketemiz, uita, bita, bita, anavga, mınavga.
o moderatör şalım satamız, evet.
Da, da, și înghesuială, și köresin.
Kabe'de gene aklıma
Brozine, Kabe'de tavaf etken kişi Allah'tan hepsi kısmeti.
evet işte Cenab-ı Hak lütfeder. Bir de aklıma şey getirdiniz, fazla uzatmadan da bitireyim. Ee, Kabe'de bilirsiniz temizlik acılık etkeni bilir. Temizlik ne yapanlar Pakistan, Bangladeş, o India tarafından.
Ee, Nepal.
O yaktan keldi.
Pakistan'dan gelirler. Ee, apakalar her zaman genelde apakaylar erkekler alıştırganlar. Camiye gelgende para vere. Gördünüz.
Nerdin bizde berdik.
Kördim, kördim.
Kolun kisene tıktı mı hemen toplaşır katına üç dört tane.
Da, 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 onday boldı, onday boldı.
Da, vallahi.
Para verirler.
Poate chiar să ne voiași.
Ne bu yaş neyse birisi kele hepsine para gene Saudi apakayların e, camiye gelgende hazır keleler hepsine para tuttura. Birisine bakan para tutturgan hepsi ala. Zaten şimdi seni kolun kisene tıktın kordu mu üç dört tane coğurup gelir katına.
Köreler, şalt köreler.
E, alışıklar bunu karay onlar.
Şalt
Terakay sıbırtkı mı cüre gözleri kişilerde. El muhim barıp boğada bere birisine bere sağ ol istemeyim dedi.
Oy, bir tane onday soyu da bar eken.
Bir tane şığa istemiyor. Ondan sonra araştıralar. Hayret edi. Bu ne işin almayı? Hepsi Allah, hepsi curup curup kele. Araştıralar Pakistan'dan milyarder. Pakistan'dan milyarder Allah'ın iyine temizlik etmek için
Ay, hocam.
Allah'ın iyine temizlik etmek için gelip bir ay konçet alıp, liber alıp, her şeyini bırakıp
Ai văzut? Bir hafta, bir ay ne kadar bolsa da.
Temizlik yasay.
gelip yani diğer insanlarla
Asta chiar la degăină.
Kâbeni başa qıdırsın.
ha, diğer insanlarla gelip Allah'ın iyinde temizlik yapar parasız.
Ay,
Gördün mü?
bravo. Aşk olsun.
O yüzden hiçbir vakit bir insan kıymetinden, kaderinden düşürmeyeceksin.
Haydi.
Belki o insan Allah'ın indinde ha, sen, senden benden daha hayırlıdır.
Hı hı.
Şingene dersin, kara dersin, e, e, miskin dersin, bonday dersin ama belki o say onun sayesinde
Qaver, qaverenki dersin. Oy.
Amele seninkinden daha balaban.
onun duası kabul olur, bizimki kabul olmaz. Cenab-ı Hak o yüzden e, cümlemizine imanlı ve ameli güzel olan kullarından eylesin. Cenab-ı Hak cümlemizni doğru yoldan son nefesimize son nefesimiz dahil ayırmasın inşallah.
Amin, amin. İnşallah. Amin. İnşallah.
Subhanekallahumma bihamdik neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk.
Amin, amin.